Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tam sayılarla toplama işleminin özelliklerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, toplama işleminin 4 tane özelliğini bilmemiz gerekiyor. Birinci özelliğimiz değişme özelliği, ikinci özelliğimiz birleşme özelliği, üçüncü özelliğimiz etkisiz eleman, toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdır ve dördüncü özelliğimiz ters eleman. Evet, şimdi bu özellikleri tek tek görelim. Birinci özelliğimiz değişme özelliğiyle başlayalım. Değişme özelliği toplama işleminde toplananlar yer değiştirdiğinde sonuç değişmez. Bakın arkadaşlar, burada bir örneğimiz var. Artı 5 ile eksi 3 toplanıyor. Ve bu sayıların yeri değiştiğinde arkadaşlar, bakın eksi 3 ile artı 5'in yeri değiştiğinde sonuç değişmiyor. Artı 5 ile eksi 3'ü toplarsanız sonuç nedir arkadaşlar? Artı 2'dir. Yerini değiştirin. Eksi 3 ile artı 5'i toplarsanız sonuç yine değişmez. Gördüğünüz gibi bakın artı 5 sona yazılmış, eksi 3 de başa yazılmış. Devam edelim. Evet, bunu örneğini yapalım şimdi arkadaşlar. Aşağıda verilen boşlukları toplama işleminin değişme özelliğinden yararlanarak doldurunuz. Evet, bakalım A örneğimize. Evet, burada bir toplama işlemi var. Artı 2 ile eksi 7 toplanıyor. Hemen eşitliğin karşısında da eksi 7 ile bir sayı toplanıyor. Evet, burayı soruyor bize arkadaşlar. Bakalım. Eksi 7 arkadaşlar hemen başa yazılmış. İkinci olan sayı başa yazılmış. O zaman artı 2 de nereye yazılmalı arkadaşlar? Buraya yazılmalı. Toplama işleminin değişme özelliği. Bakın soldaki iki sayının toplamı sağdakilere eşit olması için eksi 7'ler aynıysa o zaman artı 2 de buraya gelmesi gerekiyor. Aynı mantıkla arkadaşlar bakalım. Artı 9 eksi 1 toplanıyor. Sol tarafta da artı 9 var. Eksik olan sayımız eksi 1. Yine aynı şekilde bakın 9 buraya gelmiş. O zaman eksi 1 de buraya gelmeli arkadaşlar. Aynı mantıkla C'ye bakalım. C'de de yine bakın sağ tarafta eksi 8 ile artı 9 var. Sol tarafta da eksi 8 ile A var. Evet, eksi 8'ler olduğuna göre arkadaşlar eksik olan sayımız artı 9'dur. O zaman A sayısı nedir? Artı 9. Hemen D'ye bakalım. D'de de yine benzer örnek var arkadaşlar. Sol tarafta eksi 11 ile eksi 3 toplanıyor. Sağ tarafa bakalım. B sayısı ile eksi 11 toplanıyor. Yine burada eksi 11'imiz var. Eksik olan sayımız nedir? Eksi 3. Öyleyse B nedir arkadaşlar? Eksi 3. Evet, geldik ikinci özelliğimize. İkinci özelliğimiz birleşme özelliği. 3 veya daha fazla tam sayı toplanırken hangi iki tam sayının önce toplanacağı önemli değildir. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi işlemimize. Burada kaç tane tam sayı var? Bakın 3 tane. Evet, toplanıyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Önce ilk iki sayıyı köşeli paranteze almış. Şöyle gösterelim. Evet. Burada arkadaşlar önce şu iki sayıyı toplayalım.
Artı 2 ile eksi 3'ün toplamı nedir? Eksi 1'dir arkadaşlar. Evet, çıkan sonuçla da evet, artı 5'i toplarsak ne olur arkadaşlar? Sonucumuz artı 4 olur. Şimdi sağ tarafa gelelim arkadaşlar. Bakın parantezlerin, yani köşeli parantezin yerini değiştirelim. Eksi 3 ile artı 5'i bu sefer önce toplayalım. Evet, köşeli parantezimizi buraya alırsak bakalım sonuç değişecek mi? Evet. Eksi 3 ile artı 5 toplarsak sonuç nedir? Artı 2. Şimdi çıkan sonucu da tekrar artı 2 ile toplarsak artı 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuç değişmedi. Demek ki toplama işleminde 2'den daha fazla sayı toplanıyorsa hangi sırayla toplayacağımız önemli değildir arkadaşlar. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Aşağıda verilen boşlukları toplama işleminin birleşme özelliğinden yararlanarak doldurunuz demiş. A örneğine bakalım. Evet, burada bir köşeli parantez var arkadaşlar. Bakın 3 tane tam sayı toplanırken önce bu ikisini toplamamızı istemiş. Eşitliğin diğer tarafına bakalım. Evet, burada da köşeli parantezimiz burada arkadaşlar. Evet, köşeli parantezin yeri değişmiş. Sayıları kontrol edelim. Eksi 12 var her iki tarafta da. Artı 9 var ve eksi 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, sonucun değişmemesi için buraya eksi 6 gelmesi gerekiyor. Sadece köşeli parantezlerin yerleri değişmiş. Evet, B örneğine bakalım arkadaşlar. Evet, bu sefer köşeli parantezimiz burada. Evet, bakalım sayılarımıza arkadaşlar. Eksi 8, eksi 1 ve verilmeyen sayı. Eşitliğin diğer tarafına geçelim. Köşeli parantezimiz bu sefer burada arkadaşlar. Bakın son iki sayı toplanıyordu sol tarafta. Sağ tarafta ise ilk iki sayı önce toplanıyor. Sayılarımızı kontrol edelim. Eksi 1, eksi 8, eksi 1 ve artı 7. Evet, eşitliğin her iki tarafında aynı sayılar olmalı. Eksi 8'imiz var, eksi 1'imiz var. Öyleyse verilmeyen sayı nedir arkadaşlar? Evet, artı 7'dir. Evet, üçüncü özelliğimize bakalım. Etkisiz eleman. Tam sayılarda toplama işleminde etkisiz eleman nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Evet, bakın 0 ile bir tam sayıyı, örneğin eksi 7'yi topladığınızda sonuç nedir? Eksi 7'dir arkadaşlar. Sıfırın bir etkisi yoktur. Artı 12 ile 0'ı topladığınızda bakın aynı şekilde yine sonuç artı 12'dir. Yani sıfırın toplanan sayıya bir etkisi yok arkadaşlar. Dördüncü özelliğimize geçelim. Ters eleman. Toplamları sıfır olan sayılar toplama işlemine göre birbirlerinin tersidir. Bakın arkadaşlar. Artı 7 ile eksi 7'yi topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? Birbirini nötrlediği için 0 oluyor. Öyleyse artı 7 ile eksi 7 birbirinin neyidir? Tersidir arkadaşlar.
Evet, alttaki örneğe bakalım. Yine aynı şekilde eksi 9 ile artı 9'u topladığımızda sonuç ne olur? Birbirini götürdüğü için 0 olur. Öyleyse eksi 9 ile artı 9 birbirinin tersidir arkadaşlar. Evet, örneğimize bakalım şimdi. Aşağıda çözümü verilen işlemin her adımında kullanılan toplama işleminin özelliklerini yanlarına yazalım. Bakalım arkadaşlar, burada bir işlemimiz var. Evet, 3 tane tam sayı toplanıyor. Köşeli parantezimiz burada. Evet, şimdi bu işlemi 4 adımda yapılmış. Hemen bakalım hangi özellikler kullanılmış. Evet. Şurada dikkat edin arkadaşlar. Eksi 6 buraya yazılmış. Artı 9 buraya. Yani yer değiştirmiş. Öyleyse birinci adımda hangi özellik kullanılmış? Değişme özelliği. Evet, değişme özelliği. İkinci adıma gelelim arkadaşlar. Evet, bakalım köşeli parantezimiz buradaydı. Dikkat edin arkadaşlar, köşeli parantezin yeri değişmiş. İlk iki sayıyı toplamamızı istemiş. Öyleyse köşeli parantezin yeri değiştiyse hangi özellik vardır? Birleşme özelliği. Evet. İkinci adımda birleşme özelliğini kullanmış. Üçüncü adımımıza gelelim. Evet. Eksi 9 ile artı 9. Bakın köşeli parantezin içi önce yapılacak. Eksi 9 ile artı 9'u toplarsak birbirini götürdü arkadaşlar. Hangi özellik bu? Ters eleman. Evet. Ters eleman. Toplamları 0 olan sayılar nedir? Toplama işlemine göre birbirinin tersidir. Evet. Dördüncü adımımıza geldik. Eksi 9 ile artı 9'un toplamı 0 olduğu için 0 ile eksi 6'yı topladık ve eksi 6 yazdık. Burada 0 neydi arkadaşlar? Etkisiz eleman. Öyleyse dördüncü adımda kullanılan özellik etkisiz elemandır.